Diğer şahıs kimdi? Sen miydin?
85 604 merkez.
Yapıyorlar lan bunlar da eve gideceğini çekmiş dönmüş bu tarafa gelmiş abi.
Ya alırsın yarın.
Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Söyle ne yapayım ben şimdi ya? He? Ne yapayım ben şimdi? Ya verin bir tabanca da ben sıkayım ya da sık sen öldür beni ya. Nedir bu ya? Bu nedir bu? Rezillik, bu kepazelik.
Raporu vardır zaten, ona verirler.
He? Ya engelli kimliği iyi niyet oluyor ya, bana onu söyle ya.
Tamam bağırma. Bak bu saatten sonra bağırma artık, yeter.
Abi yeter, burama geldi ya. Yeter ya. Hadi. Yeter ya. Ben insanım oğlum. Can taşıyoruz lan. Taş değil lan bu.